Aklınızdan geçenleri kağıda dökmek istiyor ve bunun için en uygun kalemi almak mı istiyorsunuz? Ya da bir yakınınızı dolma kalemlerle tanıştırmak istiyor ancak onu çekecek doğru kalemi seçemiyor musunuz? Ekranlarınızın başından ayrılmayın çünkü tam size göre bir videomuz var. Ne Biliyoruz, hoş geldiniz. Bu videomuzda dolma kalem dünyasına adım atmak isteyenlerin ilk dolma kalem olarak seçmek isteyebilecekleri en güzel 5 giriş seviyesi dolma kalem modelinden bahsedeceğiz. Bu modeller yüksek fiyat performans oranına sahip, kaliteli olduğu kadar cebinizi zorlamayacak kalem modellerinden seçildi. Pilot Metropolitan. Son derece sade bir görüntüde olmasına rağmen yazım kalitesinde yükseklere oynayan bir kalem Metropolitan. Sade ancak kaliteli Japon işçiliği ile üretilen kalemin normal ve ince uç seçeneklerine sahip olması da ayrı bir avantaj. Bu sayede zevkinize en uygun çizgi kalınlığı ile yazılarınızı yazabilirsiniz. Ancak hatırlatmakta fayda var. Japon uçları genelde yazdıklarından daha ince üretiliyorlar. Yani orta boy ucu olan bir Japon dolma kalemi aslında ince uç seviyesinde sayılabilir. Türkiye'de çok rahat bulunamayan bu kalemi yurt dışında Amazon ve benzeri alışveriş sitelerinde 13 ile 16 dolar arasında bir rakama kolaylıkla temin edebilirsiniz. Pilot V-Pen. Pilot V-Pen veyahut Varsity ne olacağına karar veremeyip arada kalmış bir kalem. Kendisi kullanat türünde tek kullanımlık bir kalem. Ancak üzerinde harika bir dolma kalem ucu barındırıyor. Son derece akışkan ve güzel bir yazı yazmanıza imkan veren bu ucu sayesinde çok şık ve rahat bir şekilde yazı yazabileceğinizi göreceksiniz. Türkiye'de diğer kullanat tarzı kalemler ile aynı fiyatta satılıyor olması da ayrı bir artısı. Bu sayede bir kalem almanız gerektiğinde V-Pen'i rahatlıkla alabilirsiniz. Zira size hiçbir götürüsü olmayacaktır. Kaldı ki bu kalemden çok memnun kaldığı için biten kalemlerini şişe mürekkeple tekrar doldurma yollarını bulanlar bile var. Uygun fiyatı ve kaliteli yazımı ile V-Pen dolma kaleme yeni başlayacaklar için harika bir seçenek. Scrikss Peak. Scrikss Peak aslında dünya genelinde sevilerek kullanılan Platinum Preppy'nin ülkemizde satışa sunulmuş hali. Pek çok kitapçı ve kırtasiyede kullanat kalemlerin arasında sessiz ve sakince bekleyen bu kalem hem yazım kalitesi hem de çok kullanımlık bir tasarıma sahip olması nedeniyle hak yeniliyor diyebiliriz. Ülkemizde 10-15 lira aralığında satılan Peak, ödediğinizden kat ve kat fazlasını alabileceğiniz bir kalitede yazı yazmanızı sağlıyor. Gerçekten de çoğu orta fiyatta dolma kalem kadar güzel bir yazıma sahip olan Scrikss Peak, kullananı dolma kalem haline sokabilecek çok güzel bir model. Kalem dünyasında bu kalemin performansından o kadar memnun olanlar var ki tüm gövdesini bir mürekkep şişesine dönüştürüp sayfalarca yazan insanlar var. Jinhao x750. Jinhao bir Çin markası. Ancak bu onun kötü bir kalem olduğunu düşünüp kaçırmanız gerektiği manasına gelmiyor. Jinhao yurt dışından komik denilebilecek fiyatlara temin edebilen bir dolma kalem. Ancak listemizin ikinci sırasına sadece fiyatından dolayı gelmedi. Kullanılan ucu son derece kaliteli. Özellikle fiyatına göre. Üstelik kullandığı mürekkep kartuşları ve dönüşüm setleri uluslararası standartlarda. Bu sayede piyasadaki her türlü uluslararası standarttaki mürekkep kartuşunu kullanabilirsiniz. Mürekkep setiyle ise zaten hayal edebileceğinizden çok daha fazla renk imkanı kazanmış oluyorsunuz. Kalem olması gerekenden biraz daha ağır. Ancak sayfalarca yazmadığınız sürece bir sıkıntı yaratacak kadar ağır değil.
Jinhao size kullanılan kalem fiyatına metal gövdeli bir dolma kalem sahibi olma ve bu kalem ile son derece güzel yazılar yazabilme imkanını sunuyor. Lamy Safari. Lamy Safari bu listemizin en pahalı kalemi. Türkiye piyasasında modeli ve rengine göre 80 Türk lirasından başlayan bir yelpazede temin edebilen bu kalem, dolma kalem piyasasının gözdelerinden biri. Kalem her şeyden önce sağlam bir yapıya sahip. Ayrıca yazı uçları hem kaliteli hem de farklı seçeneklere sahip. Bu uçlar ile yazı yazdığınızda kalemin resmen kağıt üzerinde dans ettiğine şahit olacaksınız. Almanlar araba yapmayı bildikleri gibi kalem yapmayı da biliyor diyeceksiniz. Bu kalem ile bütün günlük kalem kullanım görevlerini yapabilirsiniz. Tasarımı ve hafif yapısı sayesinde sizi yormaz. İhtiyacınıza göre gerekli değişik uçlardan birisini seçerek dilediğiniz şekilde yazınızı yazabilirsiniz. Ayrıca sayısız renk çeşidiyle görsel olarak da çok çarpıcı. Elbisenizin rengine göre kaleminizi seçebileceğiniz kadar çok seçenek mevcut. Dolma kalemler girildiğinde bir daha bırakılamayan harika bir dünya. Eğer bir yakınınızı bu dünyaya çekmeyi düşünüyorsanız listemizdeki kalemler yola başlamak için harika birer yoldaş olabilir. Peki sizin önereceğiniz en iyi başlangıç kalemleri ne olurdu? Listemize ek olarak önereceğiniz kalemleri ve düşüncelerinizi yorumlarda lütfen bizimle paylaşın. Ne biliyoruz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Yeni ve ilginç bilgiler içeren videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.